Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Saga'nın yeni versiyonu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman geçiyoruz. Neredeydi? Aa, şurada. Arkadaşlar bu benden K istiyor. Ben bu K'yi alıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, az önce K'yi aldım. Yani az önce anahtarı aldım. Bir de şöyle bir şey var ki bu anahtar her seferinde değişiyor. Size bunu da söyleyeyim. Her seferinde değişiyor bu anahtar. En son biz otuzda kalmıştık. Bir dakika, şunları düzenlemem lazım. Seni bir çıkarayım. Şey neredeydi? Ee, o neredeydi lan? Aha, şuradaydı. Dünkü videomdaki bunlar. Seni koy. Şu, bu dursun. Şu neredeydi? Aha, buradaymış, tamam. Bulduk onları da. Yüklendi. E daha yüklendi diyorum, yükleniyormuş ya. Şunları açalım da daha da şey olsun. Hadi bekliyorum, bekliyorum. Hile. He. Bas. Bas, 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 bas. Hatta eğer siz bu hileyi indirirseniz artık bütün kostümlere sahip olabiliyorsunuz. Ben de işte böyle kostümler taktım. Ama bazılarının kostümleri yok. Bir de bütün savaşçıları da açabiliyorum bu hile sayesinde. Bütün savaşçıları da açabiliyorum. Bütün. Aa, ben bunu biliyorum. Bu ismini unuttum ama bu madencilerin kralı. Evet. Bu kişi madencilerin kralı. Cidden de kralı bu madencilerin. Şimdi şunu şuna doğru gidiyoruz. Ama abi ya oğlum, bizimkiler gelsene ya, gelin oğlum, kuleyle ne yapıyorsunuz siz? Attack. Defend. Aa, bak bak bak. Bunu açtığım zaman bakın kişileri yanına gelince dondurabiliyorum. Hadi oğlum, yıkın lan şu kaleyi. Hadi oğlum. Başarırsınız. Hadi yıkın. Yıkın. Yıkın hadi yıkın. Bak hala madenciler saldırın diyor oğlum. Madenciler zaten az vuran. Az vuruyorlar. Spiriton. Ama bak arkasından vuruyorlar. Şu şeyler. O bağla bir sürü başarım da alıyoruz. Baksana yukarıda gözüküyor. Şöyle devam ede basalım.
Evet. Ya oldu bu ne ya? Ya şunu. Ha, geldik. Şimdi seni ben kaldırayım. Şu hatlar nerede ha? Sınır bölgesi alev besleyicileriymiş bura. Bak diyor ki bunda da düşman heykelini yok, yok et diyor oyun bize. Bir de arkadaşlar artık siz otuzlardaysanız son beş tane savaş kalmış demek. Evet. Son beş tane. Bas bas bas. Bas. Dur lan, ne oluyor? Şunlar isimleri çok benziyor ha. Sanırım bu onun da gelişmiş versiyonu şu. Cidden de aynı adları var. Bir bu iki yüz elli, diğeri de bu seksen beşli. Hadi bizimkiler saldırmaya. Ben şunu açayım. Şunu açtım yandan. Burada artık hep alevlilerle karşılaşıyorsunuz bu yerlerde. Evet. Hadi arkadaşlar yıkın. Yıkın. Baksanıza zaten şeyler de kırmızı. Heykellere rengi. Aa, şuradaki kırmızı kılıçlı olan yer. Abi orası Vahatlar'ın. Allah. Orası Vahatlar'ın. Yani artık Vahatlar'a çok yaklaşıyoruz. Ve evet burayı da yendik. Şimdi, şimdi bir sonraki yer, savaşa gidiyoruz. otuz ikiye doğru. Ha buraya. Bas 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 bas. Bas bas. Bas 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 oğlum, basalım hemen. Basalım bas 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 bas. Basırsa bas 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 bas. Bas oğlum bas. Bas bas bas. Bas. Oğlum oha, okçular ta arkaya gitmek istiyor. Neyse biz savaşa gidelim. Onlar gelişmeden yeneceğiz onları. Şunlar da hızlı gidiyor ha. Aa bunlar çok, çok hızlı hızlı gidiyorlar. Spirit, Spearos'u geçtiler lan. Saldırı. Madencileri kaçırdılar. Birisi kaçtı. Evet. Madencilerden saldırırsak birisi kaçtı.
Az önce, az önce esnedim ya. Zaten yeneriz ki ve evet yendik. Şöyle devam ede basalım hemen. Yüklen, be- bekliyoruz. Alevli oklar. Tamam, onu alırım ben. O dursun. Okçularda işe yarayacak o alevli oklar. Bu alevli oklar şeylerde işe yarıyor tek. Size söyleyeyim, bunlar tek okçularda işe yarayabiliyor. Okçularda oluyor sadece. Evet. Tek okçularda olabiliyor. Diğerlerinde olamıyor. Hadi be, hadi be, gidin be, daha kuleyi ele geçirmek istiyorlar. Hadi hadi oğlum. Oha Allah, şeyi uçurdular, ne oluyor? He, o bir de bu Spearus'un bir tane buz özelliği var. Evet. Buz özelliği var. Şey, o birisini kullanınca artık yanına yaklaşanları ya birazcık yavaşlatıyor, donduruyor onları. Hadi hadi yola. Vaa! Oha lan, ne oluyor? Ee, bütün her şey kazmalar havalarda uçuşuyor. <laughs> Az önce ne oldu lan? Kavurucu. Onu ben bu arada denemiştim bu videoyu çekmeden önce. Kal. Bu ne yapıyormuş değil mi? Meteor fırlatıyor, atıyormuş. Meteor. Evet. Meteor atıyormuş bunlar. Diyor ki e, abi çok kolay. Auto win'e bas, boşuna zaman kaybetmeyelim. Değil mi? Yoksa boşuna zaman kaybetmiş, kaybetmiş oluyoruz. Ve evet arkadaşlar, son yere geldik şu an. Buhatnarse ne yaptı yani? Yani Buhatnar'ın kaçacak yeri kalmadı. Burada bu arada.
Get out of here, boy.
Burada sizler için burada sesi açıyorum.
Clicky, get out of here, boy. It's gonna get hot.
Şimdi ben hazırsanız şöyle ordumu biriktirmeye başlayayım. Tek hedef şu Buhatnar'ı öldürmek. Hadi oğlum, hadi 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 hadi, bas bas. Bas bak bak, Buhatnar'ı direkt kaleyi de ele geçirdi. Sizler için sesi açtım bu arada. Ben basıyorum. Hadi ordum. Attack yani forward.
Bir dakika, geri git, geri git.
Forward. Attack. Defend.
Bu arada bizim hedef de o Vıhatnar'ı öldürmek. Evet. Bizim hedef o Vıhatnar var ya, onu öldürmek. Ve evet, öldürdük Vıhatnar'ı. Evet, ne oluyor şimdi?
Ever done
Ne oluyor kılıcı yerde bunu?
in order
Ne oluyor bu?
has taken
Yine bir şeyler diyor bu. Ne, ne oluyor be? Ne oluyor? Havaya gitti bu. Aha. Lan bu ne? Lan bu ne lan? Lan bu boss muymuş? Aslında kaydı durdurmuştum, bir şey olmuştu ya. Abi siz arkadaşlar saldırmaya. Lunar'da sadece Atreus bak tek başına saldırıyor. Biz biraz saldırması lazım. Hadi. Ya bak ya hadi hadi hadi. Ya ya ya, ya şey yakalanıyorlar. Hadi oğlum, öldürürüz ki biz bunu. Ve evet, direkt boss'u öldürdük. Baba arkada da bir okçu geliyor. İki tane de şey kılıççı geliyor. Yani onun gelişmişi. Buraya atla.
Have it translated, melted down, sent direct to me. Zarek has held my crown.
Bu bu arada son bölüm arkadaşlar, söylemeyi unutmuştum. Son bölüm bu hileli versiyonu.
The story I'm about to tell is not of heaven.
Burası uzun sürüyor, buraya atla. Ve evet, kazandık. Şu hilenin sayesinde kazandık. Genelde burayı kazan ya, kazanmak zor. Neyse arkadaşlar, artık burada videomuzun sonuna gelelim. Görmüş olduğunuz gibi artık burayı bitirdik. Yani boss'la boss'u yendik. Hadi o zaman size görüşürüz. Bay bay.